Tarih boyunca birçok uygarlığın idaresi ve etkisinde kalarak üzerindeki yaşamın her alanında bu uygarlıkların izlerini taşıyan ve kendi özgün kimliğini oluşturan Kıbrıs Adası, Doğu Akdeniz'deki stratejik konumu, biriktirdiği tüm zenginlikler ve çatışmalarla dolu yakın tarihiyle arkeolojiden sanata, halk biliminden siyasete, turizmden spora kadar çok geniş bir yelpazede araştırmalara konu olacak bir potansiyele sahip. Ticaret ve deniz ulaşım açısından öneminin yanında politik ve ekonomik güç yapıları üzerinde belirleyici bir etkiye sahiptir. Bölgede güçlü olan devletler Kıbrıs'ı kontrol altına almış ve Doğu Akdeniz'de yaşanan güç mücadelesinde Kıbrıs önemli bir rol üstlenmiştir. Anadolu'nun doğal bir parçası olarak kabul edilen Kıbrıs Adası'nın Akdeniz kıyısındaki şehirlerle çeşitli ilişkileri oluyor, olmakta devam ediyor. Bu şehirler arasında Alanya ve Antalya önemli bir yere sahip bildiğimiz gibi. Şehrimizi tanımak, tanıtmak, bilinmesini, sevilmesini ve sahiplenilmesini sağlamak, yaşadığımız ve yaşayacağımız Antalya için temel görevlerimizin başında. Çeşitli zamanlarda değişik konularda gerçekleştirilen birçok akademik faaliyeti teşvik ve himaye eden belediyemiz, Kıbrıs'ın Fethinin dört yüz ellinci yılı etkinlikleri arasında bu sempozyumu Akdeniz Üniversitesi işbirliğiyle düzenlemekten de zevk ve onur duymuştur. Bu pandemi koşullarında gerçekleştirilen belediyemiz ve üniversitemiz e, zor bir işi birlikte başarmanın da mutluluğunu yaşıyor. Belediyemiz adına bilim kurulumuzdan düzenleme kurulumuza, tebliğ sunacak olan hocalarımızdan izleyicilerimize, emek ve gönül veren bütün dostlara saygı ve şükranlarımı sunuyorum. Hepimizin Antalya şehrinde iyi zaman geçirmesini, verimli ve başarılı bir sempozyum olmasını yürekten diliyor. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ederim.
Antalya için çalışıyoruz.